Piş. Piş.
Hı? Kerem komiser, Kerem komiser.
Ne var Sıla, ne var gene yavrucuğum, ne var?
Ya uyan yine bir kaçırılma olayı var.
Kaçırılma vakası mı var? Ya bu sefer de Kemal'e söyle. Kemal kardeşim abim çözsün ya. Ben hot dog yiyeceğim uyurken şuradan.
<laughs> Ya hayır ama kimi kaçırdığını biliyor musun ki?
Nom nom nom. Kim kaçırmış?
Abin yani Kemal.
Hı? Ne? Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Ne anlatıyorsun sen kızım? Gözünü seveyim bir abi.
Kemal Ali ve Bahar'ı kaçırmış senin tabii hiçbir şeyden haberi yok. Sen burada mışıl mışıl uyuyorsun işinin başında.
Ya kızım. Ya zaten sabahladım ya. 2 dakika uyuyayım dedim şurada. Bu arada pembe yatağım olduğunu kimseye söyleme, tamam mı? Kerem komiserin Şimşek McQueen'li yatağı vardı. Kimseye pembe yatağı var deme.
<laughs> Yo hayır, herkese söyleyeceğim.
Hayır hayır. Ne yaparsam söylemezsin. Şu hot doglardan birini sana versem.
Olur hadi ver.
Al bakalım, ye bunları.
Yom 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 yom.
Dur, bir tanesi benim, bir tanesi benim. Heh.
Ya tamam bıraktık işte.
Heh, tamam. Dur bakalım, ben hemen silahımı alayım şu sandıktan. Dedemin yadigar tabancasını alacağım, tamam mı?
Al bakalım, benim zaten bak havalı bir asam var, görüyor musun?
Bak işte bu şu dedemin yadigar tabancası. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalmış. O dönemlerde çok önemli bir teknolojiymiş. Böyle dönemin gerisinde kalan bir teknolojiymiş bu.
Dönemin gerisinde mi kalıyor?
Evet, dedem bunu bulduğu için onu yermişler ve sen yapamazsın git demişler ona.
<laughs> Valla sen de dedene çekmişsin galiba.
Yapacak bir şey yok. Ben 2. Dünya Savaşı'nda polis memuruydum. Savaşı engellemeye çalışıyordum. Yani kavga edenleri ayırıyordum, anladın mı beni?
Anladım anladım. Neyse hadi hemen kurtarmamız lazım.
Bu iş tam Kemal komisere göre de işte Kemal de yok ki. Kemal'i dövmeye gidiyoruz. Kemal niye kaçırmış?
Ya Kemal bilmiyorum da Kemal komiser değil ki. Kemal kötü birisi.
Ya işte komiser adını yanlış yere kullanıyor. Aa, burada buton var. Bassak ne olur ki?
Bilmem ki, bir bas. Ya hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor ya. Ezik bir şey, ezik bir butonu. Mor butonu.
<laughs> Bye bye.
Neyse. Bye bye. Şöyle girelim. Bye bye. Yalnız burada olduğunu vahiy yoluyla mı öğrendik yani mafyaların?
Allah.
Ne alaka?
Ya ben 6. hissimle hissedebiliyorum. Sen çok sorgulama, tamam mı?
Ben önden gittim. Sana nereden gideceğimi de sormadım. Neyse Allah'ım ya.
Ben o enerjiyi sana yolladım.
Tamam. Hadi şu rengarenk blokların üzerinden atla da. Gerçi sen uçabiliyorsun. Niye keriz gibi atlıyorsun ki?
<laughs>
Yani benimle dalga mı geçiyorsun Sıla? Uçabilmene rağmen.
Evet, ezik hisset.
Ah, şuna bak.
Ah, Allah!
Keko grupları ne yapıyorlar lan bunlar? Liberal liberal konuşmalar yapıyorlar. Al lan Keko. Minecraft parodilerinin yeni oyunu sonunda çıktı. Hem de istediğin Minecraft parodileri karakterini seçip oynayabilirsin. Bu oyunda kendi şehrini kurup geliştirerek para kazanman gerekli. En yüksek seviyeye ulaştığında büyük ödüller var. Zombilere ve diğer canavarlara karşı şehrini savunmayı sakın unutma. Çeşitli bitkiler ve ağaçlar yetiştir ve büyüt. Şehir merkezine gidip daha fazla alışveriş yap. Hadi sen de aramıza katıl. Zengin Fakir Oyunu 3 şimdi Google Play Store'da. Zengin Fakir Oyunu 3'ü videonun açıklama kısmındaki linkten indirebilirsin.
Ya bunlar, Allah Allah, bunlar ne tuhaf kişiler böyle ya. O da farkındaysan.
Bunları var ya mogluyorum ben bak. O da iğrenç kokuyor, evet. O da zehir gibi, içenin burnundan kan geliyor diyor. <laughs> Yanlış mıyım?
<laughs> Haklısın, haklısın.
Dur bak, ben şimdi kekolarla nasıl ilgilenileceğini göstereceğim sana. Gel arkamdan. Aa, ha tamam.
Geldim. Aa, lan, aa, ben gidemiyorum.
Çıktım yukarı. Selam. Gel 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 çabuk. Kekolarla uğraşmamız lazım.
Ya.
Burada 3 boyutlu mafyalar var, çabuk.
Lan.
Ha.
Geldim. Aa, hayır olamaz, bunlar 3 boyutlu mafya, bunlar çok güçlü.
Evet. Abi selamünaleyküm. Cigara nasıl? Lan vur şunları ya.
<laughs> Dur ben de buradakileri öldürüyorum.
Acaba bunlar hep Kemal'in adamları mı?
Ya olabilir, benim hiçbir fikrim yok. Olabilir, olabilir.
Olabilir olabilir deme artık. Sıla bak, döveceğim seni ha.
Tamam. Bak burada pasta varmış.
Pasta mı? Ekmek bulamamışlar mı da pasta yiyorlar bu kerizler?
Yani bilmiyorum da acaba yesek mi?
Al pasta sana. Al sana pasta.
Ya ben yiyecektim ya.
Ayakkabılı pasta yersin artık.
Yoksa ben yemiyorum, hadi bay bay.
Bye bye bebek. Allah bebek.
Ya <laughs>
Neyse bakalım burada ne yazıyor. 7 artı 5 eşittir soru işareti mi? Ne demek la o? Ne demek ki kız o?
7 ile 5'i toplarsan kaç eder diye soruyor sana.
Ha, dur bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13. Dur bakalım. Hayır yanlış. Yanlış.
<laughs> O zaman izleyicilerimize mi sorsak?
Evet, izleyicilerimize soralım. Arkadaşlar lütfen bu sorunun cevabını yorumlarda yazın. 7 ve 5'i toplarsak kaç eder lütfen yorumlarda yazın. Bir de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Doğru cevap veren herkese kalp atacağız, değil mi Sıla?
Evet, özellikle ben atacağım arkadaşlar.
Evet, Sıla sihirli güçleriyle sihirli öpücük atacak sizin yorumunuza.
Evet.
Aha.
Şimdi aç bakalım.
Aç kapıyı gardiyan. Aha. Çıktı bir tane böyle bir şey. Bak, yolda gördüğümüz gibi.
Bu ya. <laughs> Ya al bunu ya, dur.
Aldım aldım, sıkıntı yok. Şimdi başka yani gizli bir kapı olması lazım.
Ama burada yani kapı yok ki.
Baksana burada böyle korraptlamış kapı burayı, görüyor musun? Böyle kırmızı iğrenç maddesini yaymış buraya.
Evet. Bu bence kanlı bir şey.
Hayır öyle deme, öyle deme.
<chuckles> Tamam tamam, sustum.
Benim midem bulanıyor, tutar tutar bak beni kan. <laughs>
<chuckles>
Aa!
Ne oldu sana kal?
Ben gidiyorum, ben polisliği bırakıyorum.
Hayır gitme gitme gitme.
Sarmaşıklardan çıkamıyorum. Aa, tamam geri geldim.
<chuckles>
Polislik bu kadarmış. Neyse ya.
Hayır uyan.
Neyse şu son görevimi de yapayım da. Çünkü abimi dövmek istedim ben, Kemal'i. O yüzden yapıyorum yani. Başka bir sebebi yoktur dostum, tamam mı?
Öyle mi oldu?
Hop. Aha şey mi dostum?
Oo.
Yine yangınlar, yine ben.
<chuckles> Galiba o. Emin değilim ama.
Aç bakayım kapıyı gardiyan.
Uuu.
Aha lan Kemal abi sen niye 5 metresin dadidu? Al lan.
Allah.
Kemal abi var ya sen şimdi hak etme. Sen şimdi nane yemedin mi?
Hayır bana vurma.
Kemal abim şimdi nane yemedi mi Sıla?
Bilmiyorum ki yedi mi?
Yedi. Bak şimdi nane yedireceğim ben buna. Baksana benim 3 katım olmuş, yumrukluyor beni hala ya. Küçük kardeşini dövmekten utanmıyor musun sen? Hayvan oğlu hayvan Kemal.
Aa, öldürdün kardeşini.
Yok yok. Şşş, şşş, şşş. Yok öyle bir şey. Sakin ol.
<chuckles>
Onu sadece yakalayıp hapse atacaktık. Her şey yolunda. Tamam mı Sıla?
Tamam tamam öyle olsun.
Yani onu öldürdüğünü görmedim yani ben, tamam mı Sıla? Ya senin yaptığını hiç görmedim yani ben.
Tamam.
Heh.
<chuckles> Allah!
Şöyle bakalım. Olamaz. Bahar'la Ali değil mi bu? Bahar Naz'la Ali Naz.
Evet. İki sevgili kaçırılmış.
Ne kadar romantik değil mi? Şöyle alalım.
Bilmiyorum, biraz üzücü bence.
Şöyle. Ya bunları uyandırmamız lazım. Yoksa gerçekten de üzücü bir hal alır yani bunların durumu, anlıyor musun?
Anlıyorum da nasıl uyandıracağız?
Üzerlerine tükürmeyi dene bakayım. Belki uyanırlar.
<chuckles>
Yok hiçbir şey olmuyor ya. En iyisi bunları hastaneye götürelim.
Kerem komiser.
He.
Bence de ya iğrençsin ya, iğrenç bir adamsın sen.
Sen nasıl bir insansın mı diyorsun?
<chuckles> Evet aynen öyle diyorum, aynen öyle.
Bak kolumu ne kadar aşağı yukarı yapabiliyorum.
Neden böyle bir özelliğe sahipsin?
Ben yaparım, sen yapamazsın. Neyse o zaman arkadaşlar, sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.